Zamanın birinde Konya'da koca yürekli, bileği kayın ağacı kalınlığında bir dev yaşarmış.
Ha Mehmet. Burada bir tane daha Çetmili varmış ha.
Çetmeli'den mi?
He ya.
Derler ki Konya'da koca bir dev yaşarmış. Bir bileği kayın ağaçları kadarmış.
Kayın ağaçları kadarmış.
Ben o koca yürekli devi bulmaya geldim.
Dünyanın hiçbir ordusunda yüreği seninkinden daha temiz, daha sağlam bir askere rast gelinmemiştir. Her zaferin mayası sendedir. Sizin gibi kumandanları, zabitleri, neferleri olan millete yad elleri altında köle olmak mümkün değildir.